Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Far Cry dört videosuna hoş geldiniz. Ee, on birinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün ufak bir açıklama yapacağım hani başlarında. Uzun zamandır arkadaşlar ben Far Cry dört oynamıyorum. Ee, şey Sebebi şu, e, sebebini açıklamadan önce hani bugün bir vi-, video geldi Far Cry ile ilgili. Arkadaşlar şu, şu sıralar depo video, videolarıyla uğraşıyorum. Çünkü artık hani içimden pek bir video çekme isteği gelmiyor. Hani hem izlenmelerden dolayı hem de moralim bozuk. Çünkü arkadaşlar benim PlayStation'ımda, yani benim PlayStation dördümde toplamda, e, üç tane oyun var. Yani üç tane oyun yok aslında, daha fazla var ama, e, üç tane C D oyunu var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yaklaşık üç dört hafta önce arkadaşlar Infamous Second Son finali yapmıştık. Oyunu bitirmiştik. Kanalımızda mevcut oynatma listelerinde. Onun dışında, e, ne yapmıştık başka? Bu arada şuradan şey yok mu lan? Neyse, onun dışında arkadaşlar iki ay, iki ay ya da iki buçuk ay önce de şeye başlamıştık. Infamous Second Son'a başlamıştık arkadaşlar. Eee Neyse, ben hani iki ay önce tam Infamous Second Son çekiyorum arkadaşlar. Hani iki ay önce tam başladım Infamous Second Son'a. Ama, e, malum hani benim Infamous Second Son arkadaşlar şey C D. Bu arada görev yeri yok mu? Bir, bir saniye ben bakayım. Yok mu lan görev yeri harbi? Hani bakmaya çalışıyorum da göremiyorum abi. Ki şurada Yoji ve Reggie var. Gitsek mi gitmesek mi? Hmm. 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 Nerede olabilir abi? Hani bir görev yapmam lazım da. Ben mi göremiyorum yoksa yok mu? Anlamış değilim. Oğlum harbi görev yok lan. Bir saniye şuradan progress'e bak. Toplamda otuz iki görevden on beşini yapmışız. Daha var da ben mi göremiyorum? Yoksa yüz hani görev Yoji ve Reggie mi? Şuraya ışından. Neyse. üç tane C D oyunum vardı arkadaşlar. üç tane C D oyunumun adını vereyim. Biri arkadaşlar FIFA on dokuz C D'lerimden biri. Diğeri G T A beş ve hepimizin bildiği Infamous Second Son arkadaşlar.
I thought it was a trick.
Ee, arkadaşlar hani iyi, hani uzun bir ara ben üç genellikle maç oyunları ile ilgilenen biri değilim.
It's
Hani öyle P E S'ci, FIFA'cı falan değilim yani, maç oyunlarını pek oynamıyorum. Ama bir ara hani, yani bir ara demeyeyim de, ha, bu arada arkadaşlar ne oldu? Video dışında ben yapamadığım bir tane görev vardı ya, onu yaptım. Onu yaparken de şuradaki, e, silahımı kaybettim. Hemen ben onu değiştirip alayım bari. Öyle arkadaşlar, hani bu üç FIFA oynayasım geldi. FIFA'yı taktım arkadaşlar PlayStation'a. PlayStation'da açılmadı. Çizik falan filan yazdı. İşte sonra baktım hani çizik mi diye mi? Çizik arkadaşlar. İşte üzüldüm. Ondan sonra, e, G T A beşi taktım. G T A beş de ilk başta bir hata verdi. Hani C-, C D'nin çizik ya da kirli olmadığına emin olun diye. Öyle. Buydu değil mi benim silahım? Evet. Alalım yanımıza.
You're the one who saved me before.
Ondan sonra işte G T A beşi bir çıkarttım. Böyle pamukla, kolonyayla sildim arkadaşlar. Ama hani sonra işte oyunu falan indirdi, etti, yaptı, etti. En sonunda arkadaşlar hani oyun açıldı açılmasına da. Hani şu an yok, sıkıntı yok şeyde. G T A beşe sıkıntı yok. Infamous Second'dan zaten henüz hani daha üç hafta önce falan bittiği için. Bu arada şuradaki karmayı yapsam mı ya da boş ver ya.
This is what pisses me off. The media, and not me. I'm the good media.
Ee, hani üç, iki, iki üç haftadır ben de Infamous Second'dan oynamıyorum.
I'm talking about
Ee, şey neyse hani o kadar bekle, hani oyunu o kadar uzun oyunu ya işte anladınız ya, o kadar oyna hani oynamayalı o kadar olmadı.
civil war is going down.
Yani iki ay gibi bir şey olmadığı için hani açılacağını düşünüyorum.
About our struggle.
Bu arada şu nerede abi? Bir tane şu Golden Patch görevlerinden gördüm. Heh. Oraya gidelim arkadaşlar.
Ads everywhere.
Bizim ana hikayemiz o.
Our priorities are at? We're trying to make our
Hatta bir saniye. Golden Patch burada değil mi? Evet, oraya en yakın yer şurası sanırım. Öyle yani FIFA on dokuzum gitti arkadaşlar. Normalde açılsa da büyük ihtimalle FIFA on dokuz kariyer videosu çekerdim ama işte açılmadığı için o da kaynadı arada. Ama hani açılsın bana yeter. Hani video çekmesem de olur. Şuradan şuradakini a-, arabayı alırım. Bu arada arkadaşlar yani sık boğaz yaptığım için özür dilerim. Sadece hani video çekmem, yani ş-, en azından birkaç gündür hani video atamadım adam akıllı. O yüzden hani çekememe nedenlerimi söyledim. Al sen de. Şurada var.
Hiç mermi harcamaya gerek yok abi. Zaten bende para bol artık. Video dışında falan bayağı ben adam lootluyorum. Adam falan öldürdüğüm için arkadaşlar. Hani bir, bir milyona yakın paramız var. Sıkıntı yok yani para konusunda. Tabi harcarsam biter. O yüzden pek de harcamamaya çalışmak lazım. beş yüz, beş yüz metre sonra görevdeyiz. Şu anda arkadaşlar bu Far Cry dört videosunu siz izliyorsanız zaten hani ben Days Gone falan çekiyor olacağım büyük ihtimalle.
Thanks for tuning in to Radio Free Kyrat. Now, I don't know if you guys have heard, but apparently there's a crazy killer running around Kyrat with a thing for masks.
Çünkü hani bu Far Cry oynadıktan sonra Days Gone'a geçeceğim. Çünkü Days Gone'da da birkaç bölüm çekeyim. Hani böyle biriktiririm çünkü ben depo videoları yaptığım için hani malum.
I, I guess masks are like his calling card or something, which got me thinking, what would be my calling card if I were a serial killer?
Bu arada arkadaşlar artık hani Sonic, Sonic bu arada Sonic birkaç haftadır gelmiyor, farkındayım.
I mean, you guys don't know what I look like, so I, I have that perfect veil of mystery. Playing cards, those are too cliche.
Sebebi de şu arkadaşlar, Sonic pek bir oynayasım yok ya.
Masks, those are already taken. I was thinking, what about a nice tutty? I'm talking about a perfectly formed shit laid out neatly on the foreheads of my victims.
Evet geldik. Hop.
It'd be an art form for me. Detective
Şurada artık ben inerim. Hadi şuradan. Üste mi lan bu? Evet üstte, şuradan çıkılır.
Amita,
Görevimiz ne bakalım arkadaşlar.
are you okay?
Gene Amita'dan alacağız.
Do you think this is easy? Being the first woman in the Golden Path. The one pushing for change while everybody else talks behind your back about how you're destroying their heritage. I am every bit the fighter, the Kirati that they are, but they, they just see a woman. You're a smart man, Ajay, tell me. Am I the right person for this?
Akıllı bir adamsın falan filan diyor.
Sabal, he's got all these supporters, and I just, I just keep thinking, are they blind?
Arkadaşlar yani gönül ister hani İngilizcem su gibi olsun da size hani her şeyi anlatayım da.
Or am I just
O kadar yok maalesef.
missing the point?
Hani gönül isterdi hepsini anlatmak falan.
No indecision is for the weak.
Ama o kadar işte olmadığı için İngilizcem.
Okay.
Hani tam çeviri yapamıyorum, anladıklarımı söylüyorum.
Remember that tea plantation? The poppies, they've been shipped to an old brick factory for processing. Sabal wants to destroy it. He's so sure of himself.
And you want to capture it.
Exactly. That's everything we need to plan for the future while he's stuck in the past. I say yes, he says no. But I'm hoping you will be the one to do the right thing.
Evet. Ne diyor? Amita'yı ya da Sabal'ı seç. Bir abi Amita'nın gö- e, görüşlerini alayım. Hani Amita'yı bir dinleyeyim, ne diyor, ne, ne demek istiyor falan filan.
I'll do it.
Ondan sonra Sabal'ınkini de dinlerim.
I was hoping you'd say that.
Ondan sonra işte ikisinin arasında bir seçim yaparım gene.
I need you to take Noah's brick factory without destroying it. We'll put it to good use later. Ajay, be careful, huh?
Sanki abi Telltale, Telltale Series'in oyunlarını oynuyoruz.
It's very well guarded.
The Walking Dead falan oynuyoruz sanki. Seçim yapmamızı istiyor. Dur bakalım neymiş Amita'nın e, isteği. Ee, anlamadım abi de bir Sabal'ınkine bakacağım.
Sabal, Amita told me about the brick factory.
And I bet she cried on your shoulder. Did she give you that sob story about being the first woman in the Golden Path? She's tried that with me. But she didn't fool you, did she, brother? This heroin is poison, pure and simple. Take out Noah's men and bring down the factory. End of story.
Evet bir bakalım. Türkçe çeviriyi açtım bu arada. Evet, Sabal'ın Sabal'ın isteği. Ee, tu, tuğla fabrikasını yok etmenizi istiyor. Herhangi bir başka opium işlemi, işlemi bulunuz. Bir saniye arkadaşlar. Ee, şeyi dinleyeceğim. Tekrar dinleyebiliyor muyum acaba? Seçmek istemiyorum çünkü de. Bu eğer Sabal yok etmek istiyorsa Amita korumak mı istiyor? Evet. Protect yazıyor. Ne diyor? Amita tuğla fabrikasını ele geçirmek ve korumak istiyor. Aslında abi ele geçirsek daha güzel olmaz mı? Hani yok edersek hem onlar kaybeder hem de biz kaybederiz. Ele geçirsek biz bir sıfır öndeyiz. Da çık şuradan. Bence ele geçirelim ya. Mantıkken ele geçirmek daha mantıklı abi. Şuradan ben uçarım artık. Evet. Uçmamız gerçekten de iyi. Şu hani e, şu Far Cry dörtte hiç pişman olmadığım bir şey varsa abi o da hani şu Wing, Wing Suit'i açmaktır da. Ben suya mı düşeceğim lan? Ne olacak oğlum? Hadi lan, suya düşeceğim galiba abi. Tamam. Sıkıntı yok, suya düştük.
Arkadaşlar hadi spoiler olsun. Ee, sanırım buralarda da görevimiz olacaktı bu kısımlarda. Yani ben öyle hatırlıyorum. Şuradaki sandığı açacağım. Bu ne lan böyle heykelcik meykelcik. Evet hızlı, e, orada adamlar mı var ben mi yanlış görüyorum diyecektim. Orada bir adamlar var. Hemen şu karaya çıkınca onları bir ben işaretleyeyim abi. Selamünaleyküm bok böcekleri. O silaha davranmadan önce ondan... Uy bir saniye. Evet şuradaki abiyi bir lootlasam fena olmaz. Evet hallettik abi, güzel. Şu herhalde. Evet ara arabalarını alırım ama.
Bhai aur behno, you are listening to Radio Free Kyrat. Rabi Rana here. It is no secret that Kyrat isn't on good financial footing. But if Amita has her way, we'll be moving on up. I'm talking about schools, hospitals, money to actually pay doctors and teachers. Who knows, maybe we get some free vaccination.
Neyse. Az bir şey kalmış abi, yoksa işaretleyeyim diyecektim.
Low on supplies and gear. You keep this up.
Adam falan yok değil mi lan burada, düşman falan?
Ajay, Amita said you'd be along. Stock up on the ammo. Havildar is waiting for you up the hill.
Evet kazayla üçgene basıp basıp durduğum için. Evet şimdi bizimle bize diyor ki Rebel ile konuş diyor. Hemen bir gidip bakalım abi Rebel ne istiyor. Evet ben mal mal araba kullanmayayım en iyisi. Şu üstten çıkarım. Geldim la Rebel.
Are you Havildar?
What you'd call sergeant, yes.
Ne diyor, laboratuvara kapısına kilitli mi diyor, aç mı diyor, öyle bir şey diyor abi.
Factory generators.
Ama ondan önce abi şurada bir ben düşmanları işaretleyeyim. Şurada bir tane fil var. Kamyon. Şurada bir tane adam varmış.
Evet, üstümüzde bir tane adam var. Onun dışında herifi de göremiyorum ki. Hop. Oy! Abi görmeden yemin ediyorum headshot attım herife bir de. Dur lan. Orada sen öl bakalım. Seni lanet sıska. Koşturmayalım efendim buraya doğru. Bak git oğlum. Lanet olsun abi. Hemen şu şeyi yok etmem lazım. Dur dur. Heyecan yaptım. Şimdi umarım gelmez abi. Neyse şurada bir can bas. Gel lan. Hoppala. Ya Allah rızası için şu şeyi aktif edip durmayın da. Cephane bitiyor ya. Yazık günah bana da. Adam mı döveceğim her gün burada? Kafili oldu. Evet, herif üstümü üstümü sürecek sandım bir anda. Ee, yok artık LeBron James diyorum artık ben abi. Şu şeyi de yok edeyim de. Mermi kalmadı ki abi çarpışayım. Bakıyorum şurada eleman var. Hatta bir direkt al. Bu da benden sana bir hediye olsun. Ama dur lan, köpekleri getirmeyelim oğlum.
Where are the damn generators?
I'm surprised you don't hear the damn things. They're noisy.
Abi nerede başka? Şurada var. Abi adamı götünden vurdum yemin ediyorum. Hopla lan. Kaç benden oğlum. Al o zaman. Evet şuradan tek atabilir miyim? Birazcık fazla uzağa gitti.
Ajay, I can see the generators from here.
Evet güzel.
I'll tag them for you.
Evet, şuraya bir araştıralım bakalım. Gene bunlar geliyor. Gelsinler. Lan abi dibimdekini vuramadım hemen. Atma lan oradan sen de. Ana dur dur. Dur köpekçik dur. Bak dur diyorum. Vallahi bak kaşınıyorsun. Bana illa bunu yaptırtacaksın. Abi şurada bir cam basmam lazım. Hemen. Yoksa öleceğim. Vallahi hiç canım kalmadı. Hiç mermi de kalmadı ki abi. Hepsini har- harcattılar bana mecburen. Gel buraya, nereye kaçıyorsun? Beni mi arkalayacaktın sen? Lan git. Tövbe tövbe, sapık gibi. Dibindekini vuramıyorsun da oğlum. Sen de bana oradan ateş etme. Dur bir saniye, hop. Abi son anda yırttım valla kefeni. Cam basmam lazım, yapamıyorum ki abi. Herifler çok kalabalık ya. Al. Evet, şurada tekrardan bir cam basayım abi ben, fullensin. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Akrobat çıktı herifin içinden ya. Lan fil ne yapıyorsun? Düş- dost değil miydik lan biz? Allahu Ekber. Tamam fil bak git. Bu yaptığına bak hoş görüyorum ha. Hani haberin olsun. Hoş görüyorum. Başka bir şey demiyorum. Evet abi şu herifler Allah.
That's it. The fumes should drive them out.
Büyük abi selam.
Get inside and kill the chemist.
Bak ben sıkmıyorum. Bak sıkmıyorum. Git onları döv, ne bakıyorsan ya. Lan hadi git. Kış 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 kış. Ben de bari yukarı gideyim. Yukarı mı gideceğim? Kapıdan gireceğim. Ne oluyor abi? Zehir mi vardı lan havada? Evet. Kimyasalları bulmamızı istiyor. Orada filimiz var.
Bu ne abi, sirk gösterisinde miyiz ya? Şuradan mı gideceğim yoksa? Bir daha bana dokunmaya çalışma. Ölüyorum bu arada abi ben. Abi ölüyorum. Abi pardon da nereden gideceğim ki? Çok şey var. Ben yolu da kaybettim zaten. Buradan gidemem herhalde zaten. O zaman böyle gideceğim. Düz gidelim bakalım. O açılmıyor. Bu açılır ama değil mi? Evet.
It is not a hypothesis.
Açıldı abi, geldik.
Hypothesis is not theory. People confuse the two all the
Görüşürük dostum. Aslında herif ölmedi abi.
What?
Tamam, ben seni tekrar öldüreyim ya, sıkıntı yok. Şu anda abi sonsuz bir döngünün...
How?
It happens time and time again. People confuse the two.
Abi sen iyi misin be?
I blame the phrase.
Uh, what the fuck is happening?
The energy released upon death is both infinite and infinitesimal.
Kill the kimyasal mı öyle bir şey yazıyor abi. Görevimiz o. Herif ölmüyor ama.
I had a pack of cigarettes.
Herif dalga mı geçiyorsun lan sen benimle oğlum? Ne zaman ölmeyi bırak... Neden, ne zaman ölmek isteyeceksin? Bana onu söyle. O zaman geleyim öldüreyim bari seni, ne yapayım?
It's... it's the gas.
We live in the age of conjecture. It's just repeat.
Oğlum bak bana bunu yaptırtma bak.
Bak Allah'a şükür roketler öldü.
Ajay, we needed the chemist alive, damn it!
Rokete gitti.
You said, you, you said to kill him.
Ne diyor?
It's time to destroy the facility.
Kimyasalcıyı öldürdü.
It's time to light Bhadra's ascension to the gods with a giant blaze.
You're not making any sense.
We're laying the explosives now.
Ya ben çıkmayacak mıyım? Burada mı yaşayacağım artık?
Get out while you can.
Ha? Şuna bak abi. Sirk ucubesi gibi. Gel. Uy uy. Hoppala. Hoppala. Silah değişiyor. Ne diyor? Escape şeyden kaç diyor bana. Bir yerden kaç diyor da. Oy oy tamam tamam sürü halinde gelmeyiniz efendim. Bak bana bana bunu yaptırtma. Evet şu anda bir gerçekliğe döndük abi tekrardan. Evet bir gerçekliğe döndük. Güzel. Şimdi görev bitti mi abi? Herhalde bitti mi? Bitmiş aynen.
Amita?
Ajay, what's wrong? Is the factory secured? Is the chemist dead?
Güzel arkadaşlar.
Yeah.
Ee, o zaman arkadaşlar biz bu videoyu burada bitirelim.
Yeah, I just, uh...
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.